Merhaba minik kaşifler. Bugün sayılarla bir maceraya çıkıyoruz. Hazır mısınız? Hadi birlikte sayıları keşfedelim ve onların gizemlerini çözelim. Sayılar her yerde. Onları oyuncaklarda, doğada, hatta yediğimiz yemeklerde bile bulabiliriz. Örneğin bir güneş, iki kuş, 3 elma, 4 araba, 5 at, 6 çiçek, 7 nar, 8 arı, 9 balon, 10 maymun.
1, 2, 3, hadi gel sayalım. 4, 5, 6 birlikte oynayalım. 7, 8, 9 ve 1 de 10. Sayılarla dans et, haydi durma koş.
Hadi sizlerle bir oyun oynayalım. Soruları bilmeye hazır mısınız? 3'ten sonra hangi sayı gelir? Ekranda kaç tane elma görüyorsunuz? Şimdi kaç tane kuş var? Kaç araba gidiyor? 8'den önce hangi sayı gelir? Ekranda kaç tane balon görüyorsun? Bugün harika bir iş çıkardınız minik kaşifler. 1'den 10'a kadar sayıları keşfettik ve çok eğlendik. Bir dahaki macerada başka harika şeyler öğrenmek için tekrar buluşalım. Görüşmek üzere.